Koronavirüs riskinin en fazla olduğu yerlerden biri de semt pazarları. İstanbul'da vatandaşların ardından pazarcı esnafı için de HES kodu zorunlu hale geldi. İstanbul Valisi Ali Yerlikaya Yeşilköy pazarını denetledi. Öğleden sonraki yoğunluğu azaltmak için saat 13'e kadar pazardaki fiyatlarda indirim yapılacağını açıkladı.
462 pazar var. Semt pazarımız var.
Koronavirüs vaka sayısı her geçen gün artıyor. Bulaş riskinin en yüksek olduğu yerlerin başında da semt pazarları geliyor.
İlk defa 8 aydır çıkıyorum. Korkarak çıktım.
Vatandaşlara HES kodu zorunlu hale getirilmişti. Şimdi de esnaf için HES kodu uygulaması başladı. İstanbul Valisi Ali Yerlikaya uygulamayı Bakırköy'deki Yeşilköy Çarşamba Pazarı'nda denetledi.
İstanbul. HES kodu. Bak sana 450 lira ceza yazdım bak, haberin olsun.
Yeşilköy pazarında önce esnafın HES kodu kontrolü yapıldı. Ateşi ölçüldükten sonra içeriye aldılar. Şimdi de vatandaşlar tek tek HES kontrolüne giriyor. Ardından ateşleri ölçülüyor. Daha sonra alışverişe geçebiliyorlar.
Keşke her yer böyle olsa.
Daha sık olursa daha iyi olur.
Meyve sebzeyi elle seçmeye çalışanlar var mı hala?
Var. Var. Ve almayıp gidenler var.
Elle seçiyorsunuz, tehlikeli değil mi?
Neyle seçeyim? Pazarın amacı o, elle seçmek.
Seçtiğimizde müşteri almıyor abi.
Saat 16-17 sıralarında pazar yerlerinde arkadaşlar yoğunluk var. Vatandaşlarımızın, hemşehrilerimizin en az bulunduğu vakitlerde daha fazla gelmelerini sağlamak için indirimler yapıyor arkadaşlarımız.
İstanbul Valisi Ali Yerlikaya yeni uygulamayı böyle duyurdu. Öğle saatlerinden sonra pazarlarda yaşanan yoğunluğu azaltmak için saat 13'ten önce fiyatlar düşürülecek.
Her şey yapılsın. Yeter ki önlemler adına. Mantıklı.
Bazı esnaf ve vatandaşlar uygulamadan memnun. Ancak çözüm olmayacağını düşünenler de yok değil.
Çok uygun olur. Çünkü birçok buradaki insan hep akşamüstü geliyor. Çok yoğunluk oluyor o zaman da.
Yani her türlü böyle hastalığı önleyici tedbirleri hepimiz yani mutlu oluyoruz öyle haberlere.
Daha ucuz olduğundan veya daha pahalı olduğundan değil ki. Alışkanlık yani. Bu alışkanlıktan vazgeçemez insanlar.
Müşteri gelmiyor sabah saatlerinde. Ekseri öğleden sonra kalabalık oluyor pazarlar.
Güzel uygulama olur ama abi şu var. Yani mühitine göre kalabalık olur.
Pazarda kimse yok. Satmadan nasıl düşüreceğiz abi malı?
Evlerin ihtiyaçlarını karşılamak için özellikle kadınlar pazarlara akın ediyor. Kadınlar pazara geldiklerini sebze meyve bölümünden sonra özellikle giyim kuşam bölümüne geçiyorlar. Her tezgahta kıyafetleri ellemeden bakmadan geçemiyorlar. Eldivenlerinizi takmışsınız, dikkatlisiniz.
Evet.
Ama kadınlar vazgeçmiyor.
Mecbur. Dikkat
Giyim, kuşam, kıyafet.
Vallahi doğru. Haklısınız. <laughs>
Kadınların en çok giyim kuşam. Ondan sonra sebze meyve. <laughs>
Artık maske tak demiyoruz biz. Maskeni indirme, can alma diyoruz. Şu alınan yeni genelge kurallarına uyalım ki bundan sonra daha ileriye gidecek kısıtlama tedbirlerinin gelmesini eğer arzu etmiyorsak.
Yeni tedbirlerin hayata geçtiği 21 Ağustos'tan bu yana İstanbul'da denetimler de sıklaştırıldı. Bu denetimlerde 21 milyon ceza yazıldı.
21 milyon ceza yazmışız toplam. Bunun sadece 1 milyonu sigara yasağından dolayı yazdığımız cezalar.